Voge standındaki gezimize devam. 300 DS popüler model demişler. 500 DS Enduro'nun keyfini çıkar demişler. Hızlıca özelliklerine geliyorum. 300 DS tek silindir 4 zamanlı sıvı soğutmalı 292 cc 29 beygir 6 vites ön arka disk 16 litre depo 125 max hız demişler. Yüksüz ağırlık 170 kilo. 170 kilo aslında iyi bir ağırlık bence. Hemen geliyorum. 500 DS 471 cc 46.2 beygir ön arka disk ABS tabi 160 max hız 17 litre depo 205 kilogram ağırlık demişler. Kayaba ön amortisör. Ya şunun güzel yanı bak çok iyi bir koruma demiriyle geliyor. Önden başlıyor demir. Yani farlar LED bak ayarlanabilir. Sinyaller LED, farlar tabii ki LED. Gündüz farı güzel. Fena değil. Burada bir NC'yi andıran, Honda'yı andıran tasarımlar izleri görebiliyoruz buralarda. Şöyle yandan göstereyim sizlere. Fiyatlar açıkçası bana iyi geliyor. Voge'nin bu Voge diye okunan marka. Ben yazıldığı gibi söylüyorum Voge diye. Fiyatlar güzel geliyor ki motora baktığında böyle bir duruşu var yani. Böyle havalı bir duruşu var. Ben buradayım diyor. Çift disk Nissin kaliperler. Çift silindir. Yani bu etli bir sele. Kırmızı detaylı. Arka çanta demiri hazır. Koruma demiri üzerinde. Ayak pegi. Bak Honda'dan kaliteli ayak pegi yapıyor. Görüyor musun Voge'yi? Egzoz bu tasarımından ben beğenip beğenmediğimde kararsızım. 500'lüğü, 300'lüğü bir tık daha küçük olan model. Bunun üzerine koruma demiri yok. Egzoz soba borusu gibi çok büyük. Çanta demiri üzerinde. Ekran değişik bir ekran. Parçalı, küçük. Voge aynalarını hiç sevmedim. Bunu değiştir baba. Burada bir tık boşluk var gaz kolunda. Elektronik gaz kolu yok tabii ki de. Küçükler standart. Buna geliyorum. Ekran güzel. Ekran güzel. Elcikler daha farklı güzel. Her şey yerli yerinde. Ayarlı manetler. Güzel ekran var. Ayarlı ön cam. Bak aynalar yine aynı. Güzel aynalar değil. Ama güzel. Üzerine bir oturup deneyeceğim. Ötekinin de üzerine oturacağım. Burada da 300'ün rallisi var. Bak oturuyorum. Hop. Benim ayaklarım yere rahat değiyor. 1.77 boy var. Depoyu kavramam. Fena değil ama buraya bir ped vesaire gerekir. Mat boy olduğu için çok kayıyor. Yani hiç kavrayamazsın, yolda kayar. Ama hafiflik güzel. Bu da ayarlanabilir, ön camı var. Motorun hafifliğini beğendim. Ağırlık merkezi aşağıda bunun. Belli yani, belli ediyor kendini. Çok yukarıda değil. Çanta demiri biraz tel maşa, işçilik çok iyi durmuyor. Bakalım sinyaller LED. Çok kaliteli LED'ler değil ama bu güzel. Bunun LED'i bir tık daha iyi bak. Çipli daha güzel ama abi bu nedir?
Şimdi bunun üzerine oturayım. Bu orta sehpada. Bunda orta sehpa standart gelmiyor gibi. O yüzden buna ata biner gibi biniyoruz. Hop abi. Geldim. Hop oturdum. O bu depo kallavi bir depo var. Şurada yani. Görüyor musun? Şimdi dizlerimle bir depoyu sarayım. Ha bunda da şurada bir plastik parça geliyor dizlerin. Plastik parçanın arkası hani boş gibi. Bu da depoyu sarmada hani çok böyle rahat olamadım motor üzerinde. Orta sehpadayken parmak ucumla yere değebiliyorum. Bak iki ayağım da parmak ucuyla yere değiyor. Ki indirdiğim zaman sehpada büyük ihtimalle ayaklarım yere değecektir. Sele yükseklikleri 1.75 üzeri bir insanın rahat kullanabileceğini söylerim. Şurada da diğer modelleri, kırmızısı. Kırmızı güzel duruyor. Onu bir çekeyim ben. Kırmızıya bir gideyim. Ki griyi de çok beğendim ben. Kırmızı da. Gerçekten gayış gibi duruyor. Mat şu boya işçiliği. Hani bak bir şeylik var ya, hani kaliteli diyemiyorum. Bir şey var. Bir Çinlilik izini bir yerden anlıyorsun. Bu mat boyada bilemiyorum yani, parlakta daha çok belli oluyor da. Baksana çok parmak izi, her şey net belli ama depo plastik bilemedim. Hani bir Çinlilik veriyor. Ama Voge'yi genel olarak fuarda beğendiğimi söyleyebilirim. Fiyat performansa iyi çalışmış Voge markası. Tebrikler. Gezmeye devam. Görüşürüz.